Çocuklarınızı İmam Hatip'e göndereceğinize düz liseye gönderin. İmam Hatip'e giden çocuklarımız imani konuda, ahlaki konuda daha çok zarar görüyorlar dedi. on yedi yaşındaki genç bir kardeşimiz de gittiği okulda hiç kimsenin namaz kılmadığını, sınıftaki hiç kimsenin namaz kılmadığını, bundan dolayı da kendisinin sürekli namazdan düştüğünü söylemiş. Üst üste gelince sorayım dedim hocam.
Şimdi normalde tabii bu uzun bir konu. Bunu kısa bir cevap verirsem baştan söyleyeyim. Ee, şey olur. Sen söyle, bir tarafa sanki fitne gibi olur. Allah muhafaza etsin. Ben o hoca efendinin, tekrar ediyorum, o hoca efendinin söyleme niyetinin kesinlikle yanlış tarafa çekildiğini düşünüyorum. Yani İmam Hatiplere çocuk vermeyin ifadesi, çerçevesindeki ifadesi veya düz liselerin daha az zarar görürler ifadesi aslında o başka bir şeyi ima etmeye çalıştı. Bana göre. İma etmeye çalıştığı şey şuydu. Bana göre söylüyorum. Ben bunu öyle anladım. Ben bu hoca efendinin bu ifadesini ne yapmıyorum? Ha bak tekrar ediyorum, kendi ima ifadesi ağzından çıkan belki böyle olsa da ama onun gönlündekinin böyle olduğunu düşünmüyorum ben yani. O şunu kastediyor. Yani bugün normal şartta bu ifade Cumhurbaşkanı söyledi. Cumhurbaşkanı söyledi. Canlı yayında zamanındaki Milli Eğitim Bakanı çağırdı. Dedi ki İmam Hatiplerde dedi deizm çoğalıyormuş dedi. Niye o zaman kalkıp da Cumhurbaşkanı'na şu andaki saldıranlar saldırmadı? O yüzden yani ben bu hoca efendi İmam Hatiplere göndermeyin ifadesi çerçevesindeki şöyle söylüyorum. Şu, şunu dikkate çekme. Yani şu anda çocuklarımızın istenilen seviyede yetişmediğini, istenilen imani gücü alamadığını, istenilen gerçekten eğitim seviyesine ulaşamadığını ve Allah muhafaza etsin daha tehlikeli inançlara düştüğünü, deizm veya buna benzer şeylere kapıldığını ve bunun gibi daha nice olumsuzluklara kapıldığını belirtmek için söylediğini düşünüyorum ben. Benim kanaatim bu. Ben böyle anladım yani. Ben bu lafı duyduğumda ben böyle anladım. Gerçekten böyle anladım yani. Düz liseye gönderin. Hayır. Az zarar diyor. Yani diğerinden daha az. Ya o da zarar demek istiyor yani. O da zarar demek istiyor yani. O da zarar değil demiyor ki. Bilmiyorum anlatabildim mi? Ya bu düz liseye gönderin derdinde olduğu için demiyor bunu yani.
Bir gerçekten önemli bir noktaya değinmek için söylüyorlar yani bunu. Söylüyor bunu yani. Önemli bir nokta. Yani insanların umudu olan bir şey var çünkü. İnsanlar İmam Hatip'e gönderdiğinde benim oğlum çok büyük bir ilim adamı olacak manasında düşüncelerinin gerçekten onu vurgulamak için. Yani yok öyle bir şey yok yani. Dikkat et. Böyle bir şey yok. Bana göre ben böyle anladım yani. Ha, tabii herkes kendine göre anlar başka. Başka yere çekebilir. Ben o Hoca Efendi'yi çok böyle takdir ettiğim için söylemiyorum ben. Ben anlayışım bu yani. Bu Hoca Efendi'ye cevap yazdı bazı gide büyüklerimiz. Onlara da katılıyorum. Onlar dedi ki İmam Hatiplerin de bir sen söyle iyisi var, iyi insanlar var. Hepsini ne yapmayın? Dışlamayın. İçindeki onlara da katılıyorum. Doğru. Gerçekten kaliteli insanlar vardır, iyi eğitim verenler vardır, baş tacıdır. Ama iyi eğitimler var diye olumsuz insanlar yok manasına ne yapmaz? Gelmez. Aslında bana göre iki tarafın söylediği şey aynı şey ama ifade sıkıntılığından ne yaptılar? Birbirine çatıştı. Başka hiçbir şey yok. Yoksa aynı şeyi kastediyor. Yani iki, iki tarafta şunu kastediyor yani. Şu anda bana göre yani kastettikleri şey şu anda dikkat edilmesi gerektiğini, evlatlarımızın gönderildiğimiz yerler, gönderdiğimiz eğitim kurumları hakikaten bizim evladımızı istenen şekilde yetiştiriyor mu? Yetiştirmiyor mu? Bilmiyorum anlatabildim mi? Ha, senin görüşün diye sorarsan benim görüşüm, benim görüşüm şu. Medreselerin önünü açın. Medresenin önünü açmadığınız takdirde bu gençlik dindar olmaz. Kendinizi kandırmayın. Medrese derken şunu da unutmayın. Medreselerin önünü açmadığınız takdirde, benim görüşüm bu. Yani hem maddi hem manevi eğitim. Medreseye kalkıp da sadece manevi eğitimle değerlendirmek yanlış olur. Osmanlı medreseyi bir inceleyin bakayım. Geçenlerde burada Osmanlı'da okutulan eğitim sistemi tek tek anlatıldı. Tek tek anlatıldı diyorum. Bugün şu anda yok. Şu anda bile eğitimde yok. Sadece maddi eğitim okutulduğu halde. Maddi eğitim okutulduğu halde, manevi eğitim verilmediği halde şu anda bile o eğitim sisteminin azıcık bir hali bile yok. Mesela şimdi ben medresenin önünü açmadığımız takdirde, medresenin önünü açmadığımız takdirde işte bu sorunlar ne yapmaz? Bitmez. O yüzden dolayı medresenin önünü açacaksınız ki gerçekten dindar nesil, şuurlu nesil, örnek nesil, kaliteli nesil, dünyaya ışık tutabilecek bir gençlik ne olacak? Ortaya çıkacak inşallah. Yoksa mümkün değil.